Kolay gelsin hocam.
Sağ olasın Latifciğim. Honda HR-V'nin şanzıman yağını açıyoruz şu an. Şanzıman yağının halini görüyorsunuz. Bazı yorumlar geliyor. Şanzıman yağı iyi falan diye. Şöyle bir bakın, çapakları bir görün. Şanzıman yağındaki çapağı gör. Akan çapağı. Böyle göster, yağı göster bir. Heh. Tamam mı? Bir de şimdi tapanın üstündeki çapağa bakalım. Metal çapağı. Zamanında değişmeyen, orijinal kullanılmayan şanzıman yağları şanzımanınıza büyük zarar verir. Bu araba Honda HR-V 2001-2007 arası üretilen kasa, CVT şanzıman ve her 20.000 kilometrede bunun değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Evet, şöyle bir alayım Latif seni. Şanzıman yağının bidona vurduğu yere bakın şimdi. Birazdan da yeni yağ koyacağız, onu da göstereceğiz. Gördün mü çapa? Yağımızı koyuyoruz. Orijinal Honda CVT şanzıman yağı. Şimdi şöyle bir koyalım. Şimdi akan yağımıza bir bakalım. Tam yerinde mi? Görüyorsunuz değil mi? Kırmızı da değil. Bir ATF değil bu. ATF gibi kırmızı da değil. Turuncu bir rengi var. Bu araçlarda kullanılması gereken yağ bu. Bunun haricinde bir yağ kullanırsanız maalesef şanzımanda sorun yaşamaya başlarsınız. Şimdi testimizi yapıp gerekli bilgiyi vereceğim.
Kolay gelsin Mustafa Ustam.
Sağ olun Latif.
Şu anda ne yapıyorsunuz?
Şu anda 2005 model Honda HR-V'nin subap ayarını yapıyoruz.
Hangisi baba ayarlıyorsun?
Şu anda egzoz subabını ayarlıyorum. Birinci silindire.
Kaç sentille ayarlıyorsun?
25 santille.
Peki ustam, kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet Halil hocam.
Merhaba. Şimdi dün gelmişti bu aracımız biliyorsun.
Evet.
Şanzıman yağını değiştirdik. Problemi düzeldi. Ama çekişte bir problem vardı. Çekiş düşüklüğü vardı. Şimdi subap ayarını yaptık. Gaz kelebek gövdesini temizledik. Rolanti öğrenme işlemini de yaptık. Diğer ayarlarını yapıyoruz. Müşterimiz geldiğinde de müşterimizle bir teste çıkacağız tekrar. Sonrasında da mutlu haberi vereceğiz. Bizi takipte kalın.